Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle teknik analiz eğitim serisinin sanırım kırk dördüncü videosuyla birlikteyiz. Artık ortalama inşallah bir on video içerisinde teknik analiz eğitim serisini bitirmiş olacağız. Göstermek istediğim birkaç tane daha indikatör var. Bunların anlatımını sağlayacağım. Ardından formasyonları ve mum formasyonlarını da işledikten sonra birkaç tane toparlayıcı video ile teknik analiz eğitim serisini bitireceğim. Bunu yorumlar kısmında belirtmenizi sizlerden rica ediyorum. Eğer isterseniz şöyle bir, bir buçuk saatlik tek bir videoda teknik analiz eğitim serimizin, yani bu kırk kırk beş elli videoda ne anlattığımızı bir buçuk saatlik, iki saatlik, bir saatlik bir teknik analiz eğitim videosunda özetlemek isterim. Onu da yorumlar kısmına belirtirseniz böyle bir buçuk saatlik bir videoda tüm dediklerimizi tabii ki detaylı olmasa da özetleme şeklinde yapabiliriz. Bugün sizlerle konuşacağımız konu, bugün sizlere anlatacağım çok önemli bir indikatör var. Pivot noktalarını belirten çok değerli bir indikatördür. Öncelikle göstergeler kısmına tıklayalım. Şöyle aşağı doğru geldiğiniz zaman nasıl bulabileceğinizi göstereceğim sizlere. Pivot noktaları standardı olarak Türkçe'ye çevrilmiş. Üzerine bir kere tıkladığımızda ekranımıza birçok değer geldiğini görüyoruz. Şimdi bu değerlerin nasıl kullanıldığını, nasıl yorumlandığını, hisselerde nasıl etki ettiğini de öğreteceğim ama çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Kanalımıza abone olup beğeni butonuna basarsanız bu tip teknik analiz videolarımızın, özellikle bildiğiniz gibi YouTube'da, Türkiye'de çok fazla eğitim videoları izlenmiyor, destek olunmuyor. Bunları ricam size eğitim videolarımızın devamı için hem yorum olarak hem beğeni olarak hem de abone olarak destek olabilirsiniz bizlere. Şimdi bakalım. Öncelikle şunu söylememiz gerekiyor. Pivot noktası dediğimiz nokta hissenin önemli noktası demektir. Bu baskette de geçer ya, pivot oyuncu, önemli oyuncu diye. Önemli noktasını belirtir. Bunun bir hesaplanış modeli vardır. İşte günün açılış değeri, kapanış değeri, orta değeri vesaire toplanarak, bölünerek bir hesaplama çıkartılır ama bunu anlatmanın bir manası yok. Çünkü gördüğünüz gibi burada hesaplıyor zaten. Önemli olan bunu kullanıp bundan istifade etmektir. Şimdi bakın P olarak gösteriliyor. Bu da turuncu olduğu için ben bunu gelip şöyle siyah yapıyorum. Daha fazla gözümüze net olarak gözükebilsin diye. Şimdi yaklaştığım zaman hissenin pivot değerini, yani önemli değerini görüyorum. R bir, R iki, R üç, R dört, R beş görüyorum. Bunlar İngilizce resistance olarak geçtiği için resistance bize direnç diye çevriliyor. Bu direnç noktamız. Support yani destek noktamız da bunlar. S'ler destek, R'ler ise direnç noktalarımızdır. Pivot ise pivot noktamız, yani önemli değer noktamız olarak geçiyor. Öncelikle pivottan başlayalım. Pivot yani şurada gördüğümüz değer, yani şu çizgi bana neyi ifade ediyor? Bu çizginin bana ifade ettiği şey önemli bir noktadasın şu anda diyor. Bu noktayı yukarı yönlü kırmak demek hissenin fiyatının yukarı yönlü gidebileceğini söylüyor. Eğer pivot noktası aşağı yönlü gelirse, yani fiyat grafiği şu şekilde devam edip sonra pivot noktasını aşağı yönde keserse, pivotun aşağısına inerse hissede olumsuz bir gelişme olabileceğini ve pivot değerinin yukarı çıkana kadar gelişmenin olumsuz olduğunu, hisseye girmemenin mantıklı olduğunu, pivot değerini yukarı kestiğimiz noktada hisseye girmenin ise mantıklı olduğu öngörülür, kullanılır. Teknik analizde bu şekilde ilerlenir.
Şimdi destek ve direnç noktalarının nasıl kullanıldığını sizlere göstereceğim. Bir başka deyişle otomatik destek direnç bulucu olarak kullanılıyor. Otomatik destek direnç bulması da bizim için çok çok önemli bir nokta aslında. Çünkü destek dirençlere göre oldukça fazla işlem yapıyoruz. Hisseler ve hatta bütün yatırım enstrümanları destek direnç noktalarını oldukça sık kullanıyorlar. Ardından videonun kapanışına doğru da bu değerleri, yani otomatik destek direnç ve pivot bulucu indikatörümüzün üzerine hangi indikatörü atarsak çok sağlıklı bir al sat sinyali elde edebiliriz. Sizlere bunu anlatacağım. Şimdi burada resistance bir noktası, yani direnç bir noktası var. Bakalım bu noktayı nereden seçiyor? Bu noktayı seçerken aslında bir hesaplanış metodu var ama bu hesaplanış metodunun yanında da daha önce birçok kez test ettiği noktalara denk geldiğini göreceksiniz. Normalde pivot değerinden belli işlemler, matematiksel işlemler yapılarak direnç ve destek noktaları bulunur. Fakat bu bulduğumuz noktalar genel itibariyle göreceksiniz ki çok güzel destek direnç noktalarına değiyor. Bunlara yatay çizgi koyarak şimdi sizlere göstermeye çalışacağım. Bakın direnç bir noktasına bir yatay çizgi koyarsam gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kere test eden bir noktaya geldiğini görüyorum. Aynı şekilde ben şöyle sona doğru geleyim tekrardan ve destek noktasına da bir yatay çizgi koyalım. Neresi? Support bir olarak geçiyor, hemen şurası. Şuraya bir nokta koyduğum zaman bakın zaten burada bir, iki, üç, dört, burada çok kez kullanıldığını görüyoruz. Şurada üç kez kullanıldığını görüyoruz. Şöyle yaklaştığım zaman burada bir kere daha kullanılmış. Şöyle geriye gelirsem burada bir kere daha kullanılmış. Burada üç kere, hatta dört kere destek olarak kullanılmış. Yani burada seçilen destek direnç noktaları pivotlardan hesaplansa da asıl mantığı daha önce de test edilen belli başlı önemli noktaları işaret ediyor bizlere. O zaman biz demek ki işlemlerimizde, özellikle de kısa vadeli yaptığımız trend işlemlerimizde, özellikle de yine tekrar vurguluyorum, çok iyi destek direnç çizmeyi bilmiyorsak bu indikatörden yararlanabiliriz. Tabii ki manuel olarak çok üst düzey destek direnç çizdiğimize inanıyorsak yine bir göz atabiliriz ama tamamen bunu kullanmak zorunda değiliz. Fakat özellikle kendimizi geliştirme dönemlerinde çok fazla yararlanacağımız, çok fazla istifade edebileceğimiz bir indikatördür. Şimdi bu indikatörle hangi indikatörü kombine edersek doğru destek direnç seviyesine ulaşabilir, doğru alsatlar yapabiliriz, bunu gösterelim. Aynı zamanda farklı bir hisseye geçtim ki sanki hisse bazında bir yorum yapıyormuşuz gibi gözükmesin. Şimdi kısaca bir örnek bakalım. Pivot noktasını Ereğli'de geçtiğini görüyoruz ve yukarı yönde yüzde on üçlük bir kar marjımız var. Pivot noktasını şöyle aşağı yönde kırdığını görüyoruz. Bakın şöyle aşağı yönde kırdığı zaman aşağı yüzde on dokuzluk bir e, kar marjı oluyor. Tabii ki ters işlem açtığınızı varsayarak. Burada yine bir pivot noktasının üzerine çıktığı zaman yüzde on ikilik bir kar marjı. Pivot noktasının aşağısında kaldığı zaman bir zarar marjı var. Tekrar bakalım şu tarih itibariyle pivot noktasının üzerine geçiliyor. Yukarı yönde yüzde otuzluk bir kar marjı var. Farklı bir hisseye geçelim. Örneğin Türk Hava Yolları hissesine geçelim. Türk Hava Yolları hissesinde bakalım. Pivot noktasını yukarı kırdığı yerleri arayacağım. Evet, şurada pivotun üzerine geçiyor. Ve buradaki yukarı yöndeki kar marjını hemen şöyle kısaca hesaplayalım. Ortalama yüzde yirmilik bir kar marjı var. Tekrar bakalım. Evet, şurada pivotun üzerine geçtiğini görüyoruz. Şurada yaptığı kar marjı ortalama yüzde otuz seviyelerinde. Bunun tam tersi aşağısına geçtiği noktaları da aslında bulabiliriz. Örneğin şurada pivotun aşağısına geçiyor ve aşağı yöndeki bir zarar marjıyla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Demek ki buradan şunu çıkartabiliyoruz. Pivot noktalarının üzerine geçişler aynı hareketli ortalamanın üzerine geçiş gibi doğru bir al pozisyonuna giriş, aşağısına geçişte doğru bir sat pozisyonuna geçiş olarak kullanılıyor. İndikatörün bize sunduğu amaç budur. Şimdi hangi indikatörle bunu kombine edebiliriz dediğinizde ben favoriler kısmından Wave Trend indikatörünü atarım. Çünkü Wave Trend indikatörü bana hem bir al sinyali, yani doğrudan alım satım sinyali veriyor, hem de aynı zamanda aşırı alım veya aşırı satım bölgelerine, bakın aşırı satılan bölgeyi ve aşırı alınan bölgeyi veriyor. Demek ki ben diplerde bir al sinyalini görüp pivotun üzerine çıkış noktası yakalarsam benim için oldukça olumlu bir nokta olacaktır. Hemen şöyle inceliyorum. Mesela şuraya geldiğimde yakaladım. Ne oldu? Pivotun üzerine doğru bir çıkış görüyorum. Öncelikle bir al sinyali görüyorum ve aşırı satım bölgesinden bir al sinyali görüp hemen hissemi takip alıyorum. Ne zaman ki pivotun üzerine bir geçiş sağlıyor ki burada e, çok büyük bir geçiş sağlayamamış işte. E, bu beni burada bir tık kurtardı ama şurayı yukarı doğru bir geçiş sağlarsak şöyle yüzde sekizlik bir kar marjı karşı karşıya kalıyoruz. Tekrar diplerden bir alım noktası görüyorum. Evet bakın tam şurası dipten bir alım noktası. Hemen takibe başlıyorum ki bir gün sonrasında zaten büyütürsek tam görünmüyor olabilir. Bir gün sonrasında pivotun üzerine geçtiğini, aşırı satım bölgesinden olduğunu, gayet güvenli bir seviye olduğunu görüyorum. yüzde yirmi beşlik bir kar marjı. Devam ediyorum. Bakın şurada yine bir aynı örneği tekrarlayabiliriz. Şöyle dipte bir al sinyali geliyor. Hemen al sinyalinden sonra pivotun üzerine geçiliyor. Yukarı yönde yüzde üçlük bir kar marjıyla karşı karşıyayım. Yine şurada Wave Trend'de bir al sinyali görüyorum. Güvenli bölgeyi beklemek adına pivotun üzerinde bir al sinyali yapıyorum. yüzde altılık bir kar marjı görüyorum ki hissenin döndüğü yerde zaten direnç noktası, yani direnç bir noktası oluyor. Farklı bir al sinyali üretmesini bekliyorum. Örneğin şu gerisi tam fazla hesaplanmadığı için şöyle biraz da ileriden bakalım. Şurada bir al sinyali görüyorum. Pivotun üzerine geçmediği için aslında burada çok güzel bir şekilde de işleme girememiş oluyorum. Devam ettiğim zaman evet şu seviyede bir al sinyali geliyor ama yine pivotun üzerine bir geçiş göremiyoruz. Dipte gelen al sinyalleri burada henüz farklı bir al sinyali göremiyorum. Fakat dirençlerin ne kadar güzel çalıştığını görüyor musunuz? Bakın birinci dirençten çok güzel bir dönüş var. Buraya geldiğimiz zaman bakalım e, nerelerde kullanmış. Şurada bir pivot noktasının üzerine çıkış var. Ardından direnç birde buradaki direnci pas geçmiş ve bir sonraki dirence gitmiş. Buradaki dirençte bir miktar oyalandıktan sonra tekrar aşağı yönlü gelmiş. Burada aşağı yönlü gelişi devam ediyor. Destek birinde altına kırıyor. Buralardan bir toparlanma alıp tekrar yukarı yönlü devam ediyor. Yukarı yönlü bir işlemine daha bakalım. Mesela şuradaki pivot noktasının üzerindeki de direnci bakın ne kadar güzel kullanıyor. Aynı zamanda şuradaki direnci çok daha güzel kullanıyor. Şurada bir e, pivot noktamız var. Bunun üzerine geçişi çok da güzel şekilde kar marjıyla değerlendirmiş oluyor. Burada yapmanız gereken şey önemli olan pivot noktalarını görmek ve grafiğin pivotun üzerinde altında olduğu noktayı yorumlamak. Yine manuel olarak çok iyi çizene kadar destek direnç seviyelerine odaklanmasanız da en azından göz gezdirmeniz gerekiyordur. Bugün sizlerle otomatik destek direnç bulucu çok önemli bir indikatörü tanıttım. Teknik analiz eğitim serilerimizin devamı için kanala abone olup beğeni butonuna basmanız, yani bizlere destek verdiğinizi göstermeniz çok çok önemlidir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.